Sezai bizi öğrenmiş.
Ya evet, duydum.
Sen nereden biliyorsun?
Bizim evin önüne geldi dayanamayıp bu sabah. Orada bana bayağı bir uzun uzun konuştu, sonra da bombayı patlattı.
Sen niye bu kadar rahatsın?
E ne yapabilirim?
Her şeyi babama söylemekle tehdit etti.
Ama çok istiyorsa gitsin söylesin. Anlatsın, ne yapacaksa yapsın.
Ne demek söylesin?
E söylesin tabii.
Nasıl? Bir şey yapmamız lazım.
Ne yapacağız?
Hadi hiç kimseyi düşünmüyorsun. Kendini de mi düşünmüyorsun?
Ne yapabilirim yani? Sen niye bu kadar geriliyorsun ki? Biraz rahatla. Gerginlik hiç yakışmıyor sana, yapma. Rahatla biraz. Bir şey olmaz.
Gerçekten mi?
Evet.
Bana yardım etmeyecek misin?
Hangi konuda?
Sezai Bey merhabalar. Cemal Bey'e bakıyorsanız yok.
Benim onunla konuşmam lazım. Çok acil hayat memat meselesi.
Beykoz'daki şirkette 3'te bir toplantısı var ama ondan önce nerede ben de bilmiyorum.
Beykoz'da 3'te. Tam onu orada bulurum ben.
Ah, pardon, Cemal Hakver'in toplantısı varmış burada.
Bir bakalım. Büyük toplantı odasında bir toplantısı görünüyor, evet.
Büyük toplantı. Nerede orası?
Pardon, siz?
Damadıyım Sezai Sarıca. Nerede bu toplantı salonu?
Karşı kapı efendim, buyurun.
Burası.
Evet, rica ederim.
Teşekkürler. Cemal Bey. Cemal Bey size çok önemli bir şey söyleyeyim.
Kenan Baran.
Evet, ta kendisi. Sen tabii Cemal Hakver'i bekliyordun.
Bana oyun oynadın.
Yok hayır, ben seni çok kötü bir hata yapmaktan korumaya çalışıyorum. Koruyucu bir melek gibi düşün beni.
Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun? Ne hatası yani?
Abi sakin ol, sakin ol da bak şuna hadi.
Ne o?
Al bak işte. İçindekiler bakalım sana tanıdık gelecek mi? Biraz acele et, çok fazla vaktim yok biliyorsun sana ayıracak.
Sen bunları nereden... Bunlar senin eline nasıl geçmiş olabilir ya?
Ne önemi var ki? Buldum işte. Sen onu boş ver, olaya odaklan. Konuyu düşün. Cemal Hakver bunları öğrenirse ne yapar?
Bunu yapamazsın.
Yaparım, niye yapamayayım? Yani ne engel var önünde? Bir şey yok, gayet güzel yapabilirim yani. Hayır bir düşün bakalım. Cemal Hakver damadının evrakta sahtecilik yaptığını, Şirketten gizli gizli para sızdırdığını veya bu pırlanta gibi kızının defalarca damadı tarafından aldatıldığını öğrense ne yapar? Başına neler gelir? Biraz bunları düşün istiyorum.
İyi tamam, ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum. Sen beni yanlış anladın. Ben seni korumak için buradayım. Korumaya geldim. Ama senden bir şey isteyen birini tanıyorum. Evet. Seni ona havale ediyorum.
Sevda?
Bundan sonrası sende.
Sevda ne oluyor burada?
Boşanma evrağı. İmzala.
Boşanma, sen şaka yapıyorsun herhalde. Sen şaka yapıyorsun. Hayır, sen şaka yapmıyorsun, bu boşanma evrağı. Sen bunu babana nasıl açıklayacaksın ha? Asla böyle bir şeye müsaade etmez biliyorsun.
Ben değil, sen açıklayacaksın. Bunu da çok iyi yapacağını düşünüyorum. Yoksa tüm bunları açıklamak zorunda kalacaksın.
Hepsi bu yani ha? Bütün yükü bana atıyorsun.
Yo, hepsi bu değil. Burada şirketin sana vereceği tazminattan çok daha fazlası var. Babamın boşanma konusuna ikna etmen için seni motive eder diye düşündüm. Hadi, güzel güzel imzala. Ve çık git hayatımdan. Hadi.
Tamam. İmzalıyoruz, tamam.
Ayşe Hanım çok güzel yemekler yapmıştı ama ne oldu, bir işi mi çıktı?
Sen bana o güzel yemeklerden ayır, sonra ellerini yedirirsin. Bir işim çıktı, kulüpteyim. Bitince geleceğim, merak etme.
Anladım canım. Geç kalma ama rica ederim.
Tamam. Hadi öpüyorum.
Ben de seni.
Ah, Sevda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel. Gel oturalım şöyle.
Yok yok, hiç oturmayayım. Sadece bir teşekkür etmeye geldim.
Ne demek, hiç önemli değil. Arkadaşlar bizi biraz yalnız bırakır mısınız?
Tabii efendim.
Gel o zaman biraz bak. Bir şey içer misin?
Yok, çok teşekkür ederim. Bir şey içmeyeceğim. Önemli olmaz olur mu? Önemli, çok önemli hatta. Yani benim uzun zamandır bu sırtımda taşıdığım yükü, aslında çok uzun zamandır sonlandırmam gereken bu sorunu aslında sayende çözmüş olduk.
Öyle mi?
Her ikimiz için de çok iyi oldu. Hem Sezai için hem benim için.
<laughs> İyi bari.
Yani aslında çoktan bitmesi gereken bir evlilikti. Ama işte bir son noktayı koyman gerekir ya. Onu da bir türlü koyamazsın. İşte o son nokta seninle yaşananlar sayesinde konmuş oldu.
İyi, sen kendini iyi hissediyorsan güzel.
Aslında Sezai o kadar öyle öfkeli biri değildir. Hani en azından biz tanıştığımızda öyle değildi.
Yani bana yaptıkları her neyse bana zarar veremez de seni tehdit etmesi hiç hoş bir şey değil yani.
Evet. Yani o kızgınlıkla bir şeyler yapsaydı kesinlikle işler daha çıkmaza girecekti, orası kesin. Ama neyse ki o dosya sayesinde çözüldü her şey. İşte insanın bitiremediği evlilik bu hale getiriyor demek ki.
Öyle. İnsanız nihayetinde. Neyse. Sen nasılsın peki? Ama gerçek duygularını söyle.
Bilmem. Anlamak için herhalde biraz kendimi dinlemeye ihtiyacım var. Sezai, babam, sen. Her şey çok hızlı oldu ve <laughs> bence bana biraz fazla geldi.
Yani bizim yaşadıklarımızı boş ver. Sonuçta biz böyle karşılıklı seninle birbirimize bir oyun oynadık yani. Bütün defteri de kapattık, hesaplar kapandı ama yani. Yani hesaplar kapandı derken sonuçta yaşadığımız çok özel bir takım anlar vardı. Ben onları kastetmiyorum. Yanlış anlama lütfen.
Tabii. Özel anlarımız oldu. Ama olmalı mıydı ona emin olamıyorum.
Ama oldu. Yaşandı işte.
Görüşürüz.
İyi, görüşürüz. Tamam.
Kenan,
Ne oluyor?
ne oluyor? Ne demek istediğimi gayet iyi anlıyorsun bence.
Yok.
Ha? O gece bu kadınla mıydın?
Af Gülbin ya.
Handan'ın şüphelenmesine sebep olan kadın bu mu?
Yapma ne olursun yapma. Handan'la kafanızda bir şeyler kuruyorsunuz. Ben ne yapsam sizi ikna edemiyorum yani. Yok öyle bir şey. Lütfen kapatalım bu defteri. Yok bir şey, yok bitti.
Öyle bir şey yok diyorsun.
Hayır, hiç öyle bir şey yok.
Ha, aldatma falan yok.
Yok, hayır. Bir şey içer misin? Sana bir içecek vereyim.
Olur.
Tamam. Vay be.